Havadan bir şey düştü baksana. Bak bak bak. Vız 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 geldi düştü buraya.
Allah Allah.
Yakın gitme hele.
Uzay gibi bir şey he.
He?
Uzay gibi bir şey.
He he, uzaydan düştü. Elleme. Yanıyor daha. Patlayacak mı acaba? Uzak git uzak.
Kimse çağırsak he.
Çağır oradan kimseyi ya.
Behçet'i çağırır mı?
Hoca var mı orada bak.
Hoca nerede bırak? Kız bir şey düştü ya buraya, hoca çağırın 5 dakika gelsin baksın. Ya Behçet'i çağırak. Yanaşmayın yanaşmayın.
Niye?
Havadan düştü havadan.
İşte.
Nereden attı bunu kim?
Oyuncak o oyuncak.
Oyuncak mı?
İçinde kamera var onun.
Kimin o?
O bizim değil.
Sizin mi?
Aa. Şeyin ya.
He?
Umut İzgi'nin.
Yukarıdan düştü.
La kimin bu?
Senin mi la?
Ya eve bir şeye vursa ne? Ki ne yapıyorsunuz ya siz?
Oran bize yukarıda milleti çağıracak.
Ya adama vurur ya bir şey olur o ne?
La yavrum aha buraya düştü, biz de gövden düştü zaten adam çağıracaktık bakayım değil.
Nereye düştü?
Aha buraya.
Aa buraya. Ha.
Ha, kamerası orada ya.
He?
Kamerası da orada.
Orada mı?
Diyorum resmen havadan düştü.
Onu ne yapıyorsun sen onu?
Korktu aklım gitti.
Buraya mı düştü? <laughs>
He, ben burada olsam başıma düşeydi.
Sanırım bir şey.